İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni, bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum.
Bak sana Sadri Alışık'ın güzel bir repliğiyle cevap vereceğim. Sana bir laf söylerim, dengeni kaybedersin. Kiliseye gider selamun aleyküm dersin.
Dengesi bozulan birisi varsa efendim, o da bu memleketin neredeyse yüzde yetmiş beş seksenine ulaşan dar sabit gelirli vatandaşlarıdır. Öyle bir hale getirdiniz ki Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa memleketin on altı milyon emeklisinin on iki milyonu, memlekette çalışan on sekiz milyona yakın ve bunların yüzde elli iki civarındaki asgari ücretlisi açlık sınırının altında ücret alıyor. Neye mahkum ettiniz biliyor musunuz? Yokluğa, yoksulluğa ve açlığa mahkum ettiniz. Bu memlekette ilkokul çağındaki çocukların yüzde ellisi süt içemiyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Dörtte biri okula aç gidiyor. Bir gün bir anket ve bir çalışma yapın. Siz sarayın duvarları içinde memlekette ne oluyor farkında bile değilsiniz. Herkes, bütün memleket eski Türkiye'yi yana yakıla arıyor. yirmi üç yılda, evet efendim, rakamlar ortada. Asgari, asgari ücretle alakalı alım gücüne bakacaksın. Altın karşısındaki karşılığına bakacaksın. İşsizliğe bakacaksan eğer, daha geçtiğimiz hafta tekstille ilgili verdiğimiz araştırma önergesini artık memleketin bütün iş adamları da artık Allah'tan korkup sizden korkmamaya başlayarak anlatıyorlar. Her şey gün gibi meydanda. Zannediyor musunuz ki herkesi susturacaksınız? Yok yok.
Sezgin Baran Korkmaz biliyorsunuz kendisi Karslıydı. Karslı mıydı, Ardahanlı mıydı? Şimdi Ardahanlılar ve Karslılar birbirine girmesinler. Karslı derim, abi Ardahanlı ne Karslısı? Ardahanlı derim. Ya ne Ardahanlısı Karslı? Arkadaşlar sizin oralı. Tamam. Ayakkabı boyayarak arkadaşlar bakın. Ayakkabı boyayarak <sniffs> dele dur kenarda. C I A'in başkanı mıymış, başkan yardımcısı mıymış? Onunla buluşacak, onunla görüşecek, onunla yemek yiyecek seviyeye gelen bir zatı muhterem kendisi. Ya bugünün garibanları, bugünün yoksulları, bugünün ayakkabı boyayanları, bugünün asgari ücretle sürüp sürüp Sürünenleri eman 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 eman. Aa, tamam. Efendim, sürüm sürüm sürünenleri siz de bir tarafınızı sıkarsanız inşallah C I A başkanıyla, C I A'nin yardımcısıyla Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da buralarda yemek yiyebilirsiniz. Belki X bir spor kulübünün tesisinde bir C I A yardımcısıyla karşılaşabilir. O kanka ne haber? Neydir sen oğlum? Gel bir seninle gazeti yiyek deme şansına erişebilirsiniz. Efendim, Fatih Altaylı'nın programında zaten her şeyi itiraf etmişti. Ama toplum o kadar dolu ki arkadaşlar, beyinler çok dolu. Dolu olduğu için biz o programları izliyoruz. Sedat Peker'in programını izliyoruz, Cevheri'yi izliyoruz, Fatih Altaylı'da itirafları izliyoruz. Bunların tamamını izliyoruz ama orada o an ne önemliyse, diyelim ki bir şey belirlediler basın, medya, onu alıp onun üzerinde tepiniyoruz. Gerisini unutuyoruz. Şimdi gelinen noktada C I A direktörü ile işte Galatasaray'ın tesislerinde tanıştığını söylüyor Sezgin Baran Korkmaz. Fatih Altaylı'nın programında Fatih Altaylı da neye uğradığını şaşırıyor. Şimdi e, diyor ki bak şimdi bak. Bak.
James Woolsey ile beraber uçtuğunuz iddiasını soramaz mıyım burada size? Amerika'yı ilgilendirir mi o da?
Bakın hayır, da, dava dosyasını o kapalı kapatın ben size söyleyeyim. John Woolsey benim tanıdığım biri ve ben onunla uçtum. Bunda bir şey yok ki, niye benim benim John Woolsey'i tanımam. O hatta onunla uçmaya başladı. Onunla Amerika'da gittim, yemek yedim, misafir oldum. Kaç kere benim arkadaşım.
Woolsey ile. Eski C I A direktörü.
Evet benim arkadaşım. Eski C I A başkanı benim arkadaşım.
Bu adam ayakkabı boyuyordu. Ayakkabı boyacılığından C I A direktörüyle yemek yemiş, buluşmuş, evinde kalmış.
Peki bu, bu, bu mesela James Woolsey ile nereden tanıyorsunuz? O ilişki nereden geliyor veya e, bu dernek, bu vakıfların e, yönetimine nasıl giriyorsunuz? Yani bir Türk'ün orada olması da enteresan.
Woolsey ile nasıl, size Woolsey ile nasıl tanıştığımı anlatayım. Siz de gülün. Woolsey Florida'daki Galatasaray tesislerini ziyarete gitmişti.
Galatasaray tesisleri.
Evet, Galatasaray tesislerini. Gidin sorun abi. Ben, ben, evet C I A direktörü.
C I A direktörü.
Ya
Fatih, Altay, Fatih Altaylı'nın yüzü. <laughs> Ben bu soruyu niye sordum? Bu bu cevabı niye verdi? Allah kahretsin. Şimdi bunu alacaklar, dallandırıp budaklandıracaklar. C I A'nin Galatasaray'ın tesislerinde ne işi var falan filan. Ya, ah. Arkadaşlar bu iş Çok su kaldırır. A K P'nin gitmesi lazım. A K P'nin gitmesi, bunların Türkiye'de yargılanması lazım. Tamam. Ondan sonra her şey ortaya çıkar. Hele ki şu süreçte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi takımların arka planında nelerin olduğu, nelerin döndüğü, kimlerin bunların tesislerine gidip ziyaret ettiği, yani C I A'nin direktörü Galatasaraylı olabilir, Fenerbahçeli olabilir. Yani bunlarda bir şey yok. Takım tutabilirler. Ama kalkıp bir takımın tesisine gitmesi, orada bunlarla karşılaşması gerçekten, yani bırak Galatasaraylıyı bir kenara, Galatasaraylılığı bir kenara bırak. Fenerbahçeliliği, Beşiktaşlılığı bir düşünmen gerekiyor değil mi? Düşünmen gerekiyor yani. Yani Ekrem İmamoğlu'nun kışın millet karda mücadele ederken kimdi? İngiltere'nin konsolosu muydu? Onunla balığa çıktı diye bunu alıp dallah dallah dallah. Zıkkımın dibi ya. İki dakika konuşturamadın ha. Adamı çıldırtma. Allah Allah. Sen niye kızdın? Ne bileyim işte ondan. Ekrem İmamoğlu'nun C I A'nin direktörüyle balığa gitmesini nasıl tepki gösteriyorsak bunu da bir sorgulamamız gerekmiyor mu acaba? Bir sorgulamamız lazım. Hangi takım olursa olsun. C I A'nin direktörünün ne işi var? Yani ayakkabı boyacısıyla ve Galatasaray gibi köklü bir camianın tesislerinde hangi Galatasaraylıyı ziyarete gitti? Başkanı, başkan yardımcısı, yöneticiyi. Yani bu işin altında neler var? Detaylı bir şekilde girildiğinde Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Şimdi gelelim Masonlar locasının başkanı mı varmış? Birisi. Neydi o masonların başkanı ya? Şuraya yazarım mason. Bu dayıyı ben TikTok'tan biliyorum. Ha. Kendisi Galatasaraylıymış. Mason ve aynı zamanda Galatasaray'ın eski genel sekreter sözcüsü Remzi Sanver. Oğlum bu da mı Galatasaraylı? <laughs> C I A'nin başkanı mı, başkan yardımcısı mı, direktörü mü? Galatasaray tesislerinde Sezgin Baran Korkmaz'la Masonların sözcüsü Remzi Sanver Galatasaray şey Galatasaray'ın eski genel sekreter sözcüsü aynı zamanda da Mason Remzi San Allah Tövbe Allah. İlginç şeyler oluyor. Neyse. Re- Remzi Sanver gözaltına alınmış. <laughs> <laughs> Ya bu dayıyı şeyden hatırlıyorum ben. Ee, TikTok'ta videosu önüme geldi. Masonluk kötü bir şey midir? Ma- herkes mason olabilir mi? Mason olmanın şartları nelerdir falan. Aynı şey gibi. <laughs> Yani Mossad'a işte C I A'ye ajan arıyormuş gibi. Evet arkadaşlar. Mossad, C I A ve benzeri kuruluşlarda ajan olmak isteyenler e, irtibat numaramız burada, buradan olabilirsiniz. Adam masonluğu övüyor. Masonluk şöyle güzeldir, masonluk böyle güzeldir. Bu, bu hatırladığım kadarıyla buydu. Bu da iyiydi galiba. İşte lan alttaki yorumlara baktım. Ulan A K P iktidarında ulan dindarların, Müslümanların ülkesinde siz nasıl masonluğu översiniz? Millet nasıl giydiriyor, nasıl giydiriyor? Resmen buradan kendilerine mürit topluyorlar, eleman topluyorlar. Nasıl bağırıyorlar? Bağırmayın oğlum. Ne bağırıyorsun? Biz bizeyiz. Allah aşkına. Neyse. Durum bu arkadaşlar. Bu arada tabii ki Espresso Lab biliyorsunuz. Ee, Özgür Özel'in nasıl diyelim boykot listesindeydi. Ee, sonra Espresso Lab demiş ki kardeş tamam paramın demiş, gelirimin demiş bir kısmını demiş çoluğa çocuğa öğrencilere harcayacağım. Sen beni boykot listesinden çıkart. Özgür Özel de demiş ki tamam ee, ben seni boykot listesinden çıkarttım. Millete de bu işte öğrencilere burs verecek, artık bunun dükkanlarına gidebilirsiniz. Ya Özgür Özel'e buradan şunu söylemem gerekiyor. Dayı sen bizimle taşak mı geçiyorsun? <laughs> Yani, yani burada şu ortaya çıkıyor. Yani parayı veren düdüğü çalar. Ya diğerleri de boykot listesine koyduklarında o zaman gelir sana para verir veya öğrencilere burs vereceğim der. Bunu nasıl kontrol edeceksin? Neye göre? Verdiği öğrenciler kim? Verdiği öğrenciler kim? Adam AK Partili'nin çoluğuna çocuğuna burs veriyordur. E, bunun C H P'li olduğunu nereden anlayacaksın? Veya muhalif, DEM Partili veya diğer partilerden olduğunu nereden anlayacaksın? Özgür Özel. Bir yola çıkıp o yolun ortasında milleti bırakıyorsun. Böyle saçmalık olur mu ya? Arkadaş ya. Allah Allah ya. Diğer taraftan Rasim Ozan Kütahyalı. Ne diyor baba? O da çok ilginç bir çıkış yapmış. Espresso Lab Özgür Özel'e mi C H P'ye mi rüşvet verdi? Ve bu rüşvet karşılığında Özgür Özel böyle bir açıklama yaptı. Hatta Özgür Özel pot kırdı. Böyle bir açıklaması beklenmiyordu. Ortalık karıştı falan filan. Espresso Lab'ın sahiplerine de aba altından sopa göstererek siz Boğaz Köprüsü'nden atladınız demeye getiriyor arkadaşlar. Bu videoları ben koyabilirim ama telif gelir diye korkuyorum. Ondan dolayı sesi vermek zorundayım. Kusura bakmayın.
Vereceğim. Diyor ki Özgür Özel. O açıklamayı yetiştirememişler. Ben birebir çünkü beş kere izledim. İnanamadım. Diyor ki geldiler bana diyor ciromuz onda bir düştü. Biz demişler Kocadağ ailesi. O zaman yalanlayın Özgür Özel'i. Biz on dokuz Mart darbesinden razı, mağdur olanlara, mağdur gençlere para vereceğiz. Espresso Lab'in bütün cirosunu, şey cirosunu, e, kampüsler cirosunu on dokuz Mart darbesi, nedir on dokuz Mart darbesi C H P'nin? İmamoğlu'nun tutuklanması. İmamoğlu'nun sonraki sürece vereceğiz yani bir tip Ekrem İmamoğlu fonuna Espresso Lab'ın karlarını vereceğiz. Yalvarıyoruz C H P, yakarıyoruz C H P, Özgür Özel ayaklarına kapanıyoruz. Bizi boykot listesinden çıkar. Bunu da gitti Özgür Özel ifşa etti. Biraz adamlara da namertlik yaptı ama biz de inanılmaz bilgi öğrendik.
Evet.
Dün hatta C H P'li bir gazeteci diyor ki Özgür Özel Espresso Lab'i yaktı.
<laughs>
Adamlara namertlik etti diyor. Bana söylüyor C H P'li gazeteci. Çünkü özel bir konuşmayı gelmişler belli. İkili oynamak. Bak rahmetli Kadir Topbaş'ı ben severdim. Haksızlık edildiğini de düşünürdüm ama Kadir Bey'de de ikili oynama damarı vardı. Ki ben ona rağmen iki bin on dokuzda Kadir Bey aday olsun istedim. Tayyip Bey görevden aldı Kadir Topbaş'ı, ikili oynuyorsun, sana güvenmiyorum diye. Kadir Bey de kahrından erkenden öldü. Bak ben üzülürüm Kadir Topbaş'a. Mustafa Albayrak'la da konuşuruz. O zaman çok yüklenmişti Kadir Topbaş'a. Doğru, Kadir Bey ikili oynardı. Korkardı. Cesur bir insan değildi ama çok iyi bir belediyeciydi. iki bin on dokuzda kazanırdı. Şimdi akrabaları, Kocadağ ailesi. Zaten ilk başta dedi ki ben AK Partili değilim. Ben Besim Tibuk hayranıyım. Ulan Besim Tibuk en iyi ben tanırım. Sen ne zaman Besim Tibuk hayranı oldun, L D P'li oldun? Sıkıştı mı? Besim Tibuk gibi mert bir fikirlerinde Besim Tibuk'a zıt olabilirsiniz ama içi dışı bir adamdır Besim. Ee, bu. E, C H P'ye gitmişsin. Özgür Özel'e yalvarmışsın. Bizi listeden çıkarın. Biz bütün ciromuzu İmamoğlu fonuna vereceğiz.
İnanılır gibi değil.
Kocadağ ailesine sesleniyorum. Boğaz Köprüsü'nden atladınız. Boğaz Köprüsü'nden atladıktan sonra ölür müsünüz, ölmez misiniz ben bilmiyorum. O bir intihardır. Yani metaforik olarak söylüyorum bunu. Ya bu nasıl bir şey ya? Bak Emre Kocadağ Beşiktaş yöneticiydi. Esat Kocadağ, Esat Espresso Lab'le ilgilenen çocuk.
Kim bunlar hep Kadir Topbaş'ın akrabaları, biz öyle bildik. Hatta Kadir Topbaş'ın oğlunun da Espresso Lab'le ortaklığı vardı. Biraz da ondan düşmanlık yapıyor C H P. C H P'nin yaptığı doğru bir şey değildi. Yanlış bir şeydi. Yerli ve milli firmayı batırma amaçlı. Ama buna karşı e, emrinizdeyiz. Tüm paramızı C H P'ye vereceğiz. Rüşvet. İnanamadım. Koca da ailesine sesleniyorum. Siz beyaz Türklere yaltaklanmaya çalıştıkça başka yerden batıyorsunuz. Sizi var eden toplumun büyük çoğunluğuna ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet edip etmediğini düşünün. Şimdi hemen bugün Espresso Lab'in böyle P R'cıları, reklamcıları var. Bu iş P R'la reklamla çözülmez. Bu bir siyasal mesele. Siyasal iletişim yapabilirsin. Bak Murat Ülker de mesela hemen onu listeye aldılar. Ne yaptı ne her yerde adam vardı. Onun listesini çıkardı. Ama Murat Ülker de Espresso Lab yolunda. O da ikili, ikili oynayarak bir yere gelemezsiniz. Murat Ülker'e de sesleniyorum. İkili oynayanların sonu Turgay Ciner gibi. Bak Atilla Ciner içeride. Atilla Ciner içeride. İkili oynayanların sonu Rezan Epözdemir gibi olur. Rezan Epözdemir tam içeri girmeden neyi anlatıyordu biliyor musun? Diploma sahte, İmamoğlu'nun diploması sahte ama ondan on beş gün önce de C H P iktidara gelecek demiş. Hep ikili oynayan, yüzüne gülen arkasından yapan, Tayyip Bey'le beraber reis yanındayız. Dönüp Özgür Özel'e, aa reis dönem bitti. Bu tür adamların sonunu
Evet arkadaşlar. Birincisi şu. Dikkat ederseniz Murat Ülker'e de aba altından sopa gösteriyor. Sonunuz Rezan Epözdemir gibi olur. Sizi cezaevine atarız diyor. Diğer taraftan da tabii ki Espresso Lab'ın akrabaları, eşi, dostu Kadir Topbaş'ın ailesiymiş galiba. Onun akrabalarıymış diyerekten subliminal mesajı zaten C H P'li kitleye veriyor. E, bu dört dakikalık videoyu analiz ederken buna göre analiz edin. Bir, iş adamı Murat Ülker'e ipini çekeriz tehdidi. İki, C H P'li kitleye Özgür Özel Espresso Lab'a gidin dese bile Espresso Lab'ın sahipleri Kadir Topbaş'ın akrabaları yani AK Partililer gitmeyin mesajı veriliyor. Diğer bir açıdan da Espresso Lab işte gelirlerinin yüzde onunu kaybetmiş. İyi de kardeşim yani Espresso Lab'ı boykot ediyor C H P. Siz garibanlar, fakirler almışsınız gitmişsiniz Espresso Lab'a boş bardaklarla. Espresso Lab'dayız. Beraber içiyoruz. Kayfemi geldim Espresso Lab'da içmeye, bardağın içi boş.
La pok yiyen üç yüz lira param da mı yok? üç yüz lira param da mı yok? Adamı çocuk mu? üç yüz lira param da mı yok? Ha? üç yüz lira verip bir tane kayfı alıp onunla reklam bile yapamıyorsun. O kadar acizsin. Allah'ın izni inayetiyle yerli ve milli Espresso Lob'a geldik. Yerli ve milli firmamızı destekliyoruz. E, neyle destekliyorsun? Geldim içeri girdim, koltuğa oturdum. He, buradayım. E, para, no para. Ne yiyecek bu insanlar? Taş mı yiyecek ama? <laughs> Allah aşkına. Şimdi burada zaten kafelere giden kitlenin çoğunluğunun da muhalif şeyden olması. Muhalif şeyden olması. Değişik bir cümle oldu. Bir de zaten alttan gelen genç neslin başı açık, başı kapalı, işte siyasal İslamcı, dar dinli veya Atatürkçü, laikçi bunların tamamının kafelere gitmesi, bunların parti marti ayırt etmemesi ama ülkenin gidişatından da rahatsız olup aileleri AK Partiliyken kendilerinin AK Parti'yi desteklemiyor olması Espresso Lab'ı iki arada bir derede bıraktı. Ya ondan sonra ne oldu baba? Hem AK Parti'ye merhabalar siyasal İslam, diğer taraftan da C H P hepimiz laikiz bu kavga ne diye. İşin özü sözde Rasim'in söylemesine göre rüşvet. Bilmiyorum. Tabii ki arkadaşlar iki gün önce paylaşmış olduğumuz Erdoğan ıslıklandı, yürümekte zorlanıyor e, videosu ön plana çıktı YouTube tarafından. Sebebi de sizin bir saat içerisinde bin like'ın üzerine çıkmanız YouTube algoritmasında ön plana çıkmamızı sağladı. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi bu videomuza da destek istiyorum. Videomuzun altındaki like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, bu maalesef Türkiye'deki özgür basına sansür muhabbeti devam ediyor. Ee, bu sansürü yenebilmek için de videomuzun altındaki like tuşunun maalesef e, aktif olarak kullanılması gerekiyor. Siz videomuzu beğenin, yorum yapmayı e, unutmayın. Siz destek olun. İnşallah bu baskıyı da e, bu sansürü de yeneceğiz. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Rojin Kabaiş'i duydunuz arkadaşlar. Daha önce de haberini yapmıştık. Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra kaybolan on dokuz gün sonra cansız bedeni göl kenarında bulunan Rojin Kabaiş'e yapılan otopsi sonucunda göğüs ve e, cinsel bölge mi? Ne, ne?
Cinsel organ mı diyeyim? Neyse, anladınız siz. İç bölgesinde iki erkeğe ait D N A tespit edildi. Yani kızımız T C V Z'ye uğramış. Bununla ilgili arkadaşlar, şimdi babası diyor ki bir baba için ne kadar zor bir an. İşte bu tarz haberleri gördüğümde benim bütün enerjim, bütün gücüm, her şeyim düşüyor. Modum düşüyor yani. Ben hep böyle e, enerjik, mutlu haberler vermek istiyorum ama maalesef yaşadığımız ülkenin gerçekleri bunlar arkadaşlar. Ben zengin olsaydım bu olay hemen çözülürdü. Fakirim diye kimse destek olmadı. Evet. Haklı mı? Haklı. Bugün mesela bir haber var. Mecliste bir soru önergesi verilmiş. Rojin'le ilgili işte bunun e, vefatı araştırılsın diye A K P ve M H P oylarıyla reddedilmiş diye bir haber var. Yalan mı gerçek mi bilmiyorum ama haber böyleydi. Şimdi dönüp şu soruyu sormam lazım. Eğer bu gerçekse, yani bu, bu kıza kim bunu yaptı? Ki AK Parti ve M H P'nin oylarıyla araştırılması reddediliyor. Ne dönüyor kardeşim, ne dönüyor? Daha önce de AK Partili bir milletvekilinin evinde Kırgız mı, Kazak bir tane kadın temizlikçi miydi, hizmetçi miydi, bakıcı mıydı? Vefat etmişti. Onu da Sedat Peker söylemişti. Ortaya çıkarmıştı. Baba ne oluyor ya? He, ne oluyor? Ülkenizin geldiği duruma bakar mısınız ya? Yani çoluğunuzu çocuğunuzu okutamıyorsunuz. Üniversiteye gönderemiyorsunuz. Ya ve Müslümansınız. Allah'tan yüzde doksan dokuzunuz Müslüman. Yani kız çocukları T C V Z'ye uğrayıp vefat ediyor. Bir de Müslüman olmasanız var ya, yemin ediyorum neler yapardınız. Bir de Müslüman olmasaydınız yemin ediyorum neler yapardınız. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumda yazıp kanalımıza destek olabilirsiniz.